Arkadaşlar herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Zaten yeni çıktı, bugün başladı. Ee, ve birazcık inceleyeyim dedim. Bu ara D C evreni birazcık atakta genel olarak. Oyunun Türkçesi de var. Birazdan tanıtımına gireceğim. Bazı özellikleri oyunu sevdim, bazılarını sevmedim. Hepsini dürüst bir şekilde size anlatacağım. Siz de ondan sonra kararınızı verin. Oynamak istediğiniz veya istemediğiniz şekilde. Bence e, güzel bir video olacak diye düşünüyorum genel anlamıyla. Şimdi bakalım bir şöyle oyunda neler var. Oyun ne üzerine kurulu, nelerden konuşabiliriz bir anlatalım. Şimdi oyun Hero Collector oyunu, yine alıştığımız üzere diğer e, Star Wars ya da Marvel oyunlarından. Bu şekilde hero'larınız var. Hero'lar belli aralıklarla size verilen kutulardan çıkıyor. O kutularda şunlar. Burada gezegen enerji anahtarları diye güneş sistemi, kaos enerji, düzen enerji, yüce enerji. Şimdi bu renkler önemli bu oyunda. Çünkü bu renklerin göre bir şeyin efsaneviliği tanımlanıyor. Yani şu kırmızı buradaki en değerli şeylerden bir tanesi. Bunu açtığınız zaman bakalım.
Don't underestimate me.
Şimdi göreceğiniz üzere buradaki karakter kırmızı arka planıyla geldi, Batgirl.
Batgirl is ready for action.
Neden? Çünkü bu mitik karakter. Bunlar mitik ve şampiyon olarak geçiyorlar burada. Birazdan göstereceğim bunu. Şurası düzen enerji. Bir tane bunu açalım. Belki gelirse bir ihtimal. Gelmezse de karakterlerden gösteririm. Mesela burada da Black Adam geldi. Bu da şampiyon pulu. Şimdi göstereceğim ben size. Ee, karakterlere girelim. Buradaki karakterlerin sarı olması, kırmızı olması ya da mor olması, başka renk var mı göremedim. Bunları e, ne kadar nadir bunu tanımlıyor tabii ki.
Batgirl, over and out.
Burada aldığımız de, demin karakter şartlarıyla yıldızlarını arttırabiliyoruz.
Oh, that was amazing.
İyi, güzel oldu böylece.
Oh, that was amazing.
Bu şekilde yıldızları arttırıyorsunuz.
Oh, that was amazing.
Tabii ki burada bütün yıldızları fullleyemediğim için gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim onu da. Mesela şurada bütün bu yıldızları fullledim buradaki katil timsahta. Fullendikten sonra yirmi tane daha istiyor. Bunu bastığın zaman maviye evriliyor burası. Bu yıldızlar da kırmızı yıldıza kadar gidiyor şu an için. O yüzden bunu bir tur, iki tur, üç tur gibi düşünebilirsiniz gideceklerini yerlere. Karakterlerin teçhizatları oluyor. Onun dışında burada hızlı kuşan derseniz bu en iyilerini giyiyor zaten.
I will gladly accept this task.
Karakter tiplerine göre güzel yapmışlar bunu. Direkt giyebiliyorsunuz.
I will take care of this.
Herhangi bir sıkıntı yok. Burada ekstra göstereceğim sanırım bir şey daha var.
Batgirl, over And out.
Şimdi şuradaki item önemli. Belki boş karakterden göstereyim. Burada boş slotlar oluyor karakterlerin.
I can do this, dead or alive.
Buraya bastığınız zaman kullanabileceğiniz eşyalar var arkadaşlar. Bunların tabii nadirlikleri var. Buna göre bir özel eşya seçiyorsunuz ve bu ekstra özellikler veriyor.
Batgirl, over and out.
İşte bu atak veriyor yüz elli. E, artı yüzde sekiz atak daha veriyor üzerine. Sınıflar, giyebilen sınıflarda destekçi ya da korku salan sınıf olması gerekiyor. Onun dışında da etki hızlandırması vesaire var. Şimdi bu güzel. E, bütün karakterlerde bu mod var. Bunun dışında başka ne var burada anlatabileceğim? Şöyle düşüneyim. Üye toplama denen bir yer var. Burada da şunlardan çıkıyor. E, elmas gibi. Bunlarla ekstra karakter de çekebiliyorsunuz. Burada daha iyi karakterler çıkıyor genel olarak. Şöyle geçelim. Ee, bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor tabii ki. Değişebilir. Bunun dışında karakter tarafını anlatacağım bir şey var mı? Sanırım çok fazla yok. Ha, bir şey önemli bence. Level sync olayı bu çoğu yerde var zaten artık çoğu oyunda. Sizin ana kadronuzdaki en düşük seviyedeki kişiyle geri kalan şuradaki kişileri de ayarlayabiliyorsunuz. Oraya otomatik yükseltilmiş oluyor. O yüzden herkesi geliştirmek zorunda değilsiniz. Yani bir kadronuz varsa ikinci kadronun da seviyesi otomatik geliyor. Bunun dışında şu atamaları anlatacağım. Onu e, base tarafını anlatacağım. Base geliştirme de var oyunda. Bu birkaç tane farklı tarzda oyunun e, özelliklerinin birleştirilmesinden ortaya çıkmış. Onu söyleyebilirim. Survival oyunlarında bu base geliştirmeler var daha çok, oradan hatırlarsınız. Onun dışında birazdan strateji oyunlarından da aldıkları şeyleri göstereceğim. Daha oraya gelmedik. Şimdi karakter tarafını tamamlıyoruz öncelikle. Black Adam'da yine yıldız güçlendirmesi var.
You will learn why the ancients called You have made the man in black proud.
Güçlendiriyorum. Bunun dışında şeye geldiğiniz zaman diyelim kırka geldi ya. Savaş odasının artması gerekiyor. Savaş odası arttıktan sonra bunu geliştiriyorsunuz. Daha sonra elliye gidebiliyor. Şu an geliştiremiyorum mesela. Ama şöyle bir karakter varsa oradan gösterebilirim. Mesela Black Adam'da buradan yükselterek gidebilirim.
You will learn why the ancients called me mighty!
Ona geldikten sonra da farklı e, şeyler istiyor işte. Onu bastıktan sonra değişiyor vesaire vesaire. Çok da detaya girip sizi sıkmayayım. Bir tane daha önemli bir şey var. Onu göstermek istiyorum sadece. Ona sanırım şunu oluş, ulaşabiliyoruz. Strateji kılavuzu. Oyun tabii ki daha yeni. O yüzden çok fazla burada söylenecek bir şey yok ama mesela Batgirl'la baktığımız zaman bunun önerilen kadrosunda olan kişileri görüyorsunuz. Batman, işte ne bileyim, e, Red Hood falan gibi.
I can do this, dead or alive.
Bu takımı toplayacaksınız ama bu tavsiye ettiği takımlar genellikle mitik karakterlerin olduğu takımlar. O yüzden hepsini baştan toplayamayabilirsiniz tabii ki. Ona göre bakmak lazım. Fakat güzel bir rehber olmuş. Burada az çok görebilirsiniz hangi karakterler birbirleriyle sinerjili gibi. Ama e, hemen yapmaya uğraşmayın. E, zordur yani. Başta zor olduğu çok belli zaten. Mitikleri toplamak şu bu.
Şimdi buraya geçelim, gelelim base'e. Base'de odalar var. Odaların her odanın farklı bir görevi var diyebilirim. Şu genel ana od-, savaş odası genel oda gibi düşünebilirsiniz. Bunu geliştirdikçe karakterlerinizin maksimum level artması güçleniyor. Ee, bunu, e, oyunda hızlandırma şeyi var. Fakat burada yok o. A-, ana oda için. Yani yardım da isteyemiyorsunuz. Onu anlatacağım neden öyle olduğunu. Diğer odaların hepsinde yardım isteyebiliyorsunuz. Mesela bir odayı geliştireyim. Drone odası güzel oldu. Bu altmış iki tane drone geldi buradan. Topluyorum bunları. Buradaki dronlar arkadaşlar inşaat çalışmalarını ya da araştırmaları hızlandırmak için kullanılır. Mesela buradaki iki, iki saat otuz beş dakikalık bir, e, geliştirmem var odayı. Hızlandır diyorum. seksen altı tane drone basacağım. Her drone bir dakika veriyor. Basıyorum. bir saat dokuz dakika kaldı şu an. Gibi. Bu oda sürekli drone üretiyor. Bu üretilen dronları belli bir zaman sonra toplarsanız buraların gel-, gelişimleri için kullanabilirsiniz. Onun dışında antrenman sahası burası işte şeye yarıyor. Ne derler? Bu level sync olayını yapıyorsunuz burada. Kütüphane, kütüphane neye yarıyordu? Mental keskinlik aralık. Ha, burada şunu konuşmam lazım. Bazı odaların çok bir, e, şeyi yok, yararı ama şurada yararı ol-, oluyor. Genel mutluluk, uyum, sinerji gibi şeyler var oyunda. Şu görebilirsiniz. Üretimi arttır. yüzde otuz sekiz nokta dokuz. Şu an memnuniyet. İşte bakın burada can, dayanıklılık, mental keskinlik ve uyum gibi şeyler var. Bunları arttırmanız için bazı odalar gerekiyor. Mesela bu kütüphane mental keskinliği ve aralığı arttırıyor. Aralığı azaltıyor, mental keskinliği arttırıyor. Geçelim. Drone odasını konuştuk. Burada Biolab diye bir şey var. Biolab bu şeyleri üretiyor. Kapsülleri. Bu kapsüllerle karakteri level atlatırken kullanıyorsunuz. Onun dışında cephanelik var. Burada, e, ekstradan şey üretebiliyorsunuz. Malzeme üretebiliyorsunuz karakterlerinizi giydirmek için. Yükseltmek için burada özel bir malzeme istiyor. Bu bende yok. O yüzden şu an daha fazla geliştiremiyorum. Araştırma laboratuvarı. Bu laboratuvar da araştırmalar yapabildiğiniz gibi üzerine üstlük, e, bir de şey yapabiliyorsunuz. E, buraya birini atı, atama olayını sonra konuşalım. Şu an değil. Burada araştırmalar yapıyorsunuz. Başka bir şey yok. Wayne çelik diye bir şey var. Bru-, Bruce Wayne'in çeliği. Burada çelik topluyorsunuz. O çelikler yine karakterlere lazım oluyor. Ee, burada Wayne çipleri diye bir şey var. Burası da çip üretiyor. Bunların hepsi gelişim için gereken, e, malzemeler. Öyle söyleyebilirim. Bunun dışında burada yaşam alanları oluşmanız gerekiyor. Her kat indikçe bu yere doğru. Mesela on, onuncu seviye vesaire. Buraya yaşam alanı oluşturuyorsunuz. Bu yaşam alanı oluştuktan sonra buradaki karakterler burada yaşıyor gibi düşünebilirsiniz. Bir de salon var. Revir var.
Çok da fazla şey var açıkçası da. İyileştirme oranını arttırıyor, canı arttırıyor, aralığı azaltıyor gibi gibi. Bura ne? Genesis, Genesis odası çok önemli değil. Enerji santrali. Burayı yükseltmek bir şey veriyor mu? Aralığı azaltıyor, güç kaynağını artıyormuş. Nasıl geliştirdiğinden bahsedelim. Bir tane de geliştirelim. Geliştirmek için buradaki şeylerin hepsini yükseltiyorsunuz öncelikle şöyle. Bunlar yüzde yüzlenince yükselt diyorsunuz. Yükselte basıyorsunuz. Buradan yardım isterseniz ittifaktan da gelen yardımlarla burada tak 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 şimdi dolar. Onu gördüğünüz gibi tamamlanmış oluyor. Bunu yükseltebiliyorsunuz bu şekilde. Bütün odalar için geçerli bu. Şimdi base tarafında bence daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Ha bir de sığınak olayı var. Burada da bir tane üs inşa ediyorsunuz. Bu üstteki şunlar çok önemli değil. Basayım kapatayım bunları. Ufak ödüller veriyor size bu konuşmalar. Buradaki e, binaların kısıtlamaları var. Buraya yer açılıyor sürekli e, bir şey koymanız için. Burada koyduğunuz binalar ya size para getiriyor ya da inşaat hızı sağlıyor arkadaşlar. Onu bilin. Yeni şeyler falan çıkıyor burada, görevler, görevler. Bunları da yaparsınız. Bunlar burada çok bir sıkıntı yok. Buraya bina dikerek ekstradan base'inizin kapasitesini arttırabiliyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Onun dışında etkinlikler falan vardı. Oyunda buraya girmiyorum. Şimdi oyunda ne yapıyoruz ona biraz gelelim. Birlik var. Birlikle e, san, şeye gidiyorsunuz beraber. Savaşıyorsunuz. Burada bir tane şey oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben beş dakika oluşturayım mesela. Otomatik dedim. Kadroyu koyuyor. Başlat diyorum. İsteyenler bana katılabiliyor. Bunlarla beraber bir baskına gidiyoruz. Oradan hediyeler geliyor vesaire. Bunu geldikten sonra görürüz. beş dakika sonrasında. Teknoloji. Burada bağışınızı yapabiliyorsunuz. Şöyle. Bu bağışı yaptıktan sonra işte burası gelişiyor. Ben bir başlangıç ittifakına girdim, öyle söyleyeyim. Oyunu size tanıtabilmek için. Geçelim. Harita denen bir şey var. Şimdi haritada bir sürü görev açılıyor arkadaşlar. Bunlar bazıları kombat görevleri, bazıları hikaye görevleri vesaire. Şimdi bir tane kombat görevini beraber yapalım. Çatışma. Ki oyunun biraz mekaniklerini de görün. Oyunda otomatik seçiyorsunuz kadronuzu. Daha sonra savaş diyorsunuz. Savaş deyince her şey sonra otomatik gidiyor. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz bunları. İşte animasyon girmesin, otomatik savaşsın. Ondan sonra bir de iki x bilmem ne. Bunu yendikten sonra size experience ve para veriyor mesela.
Bu görevleri yaptıkça yaptığınız görevlerin kalitesi de yükseliyor bu arada. Ödüllerimizi aldık. Seviyem de yükseldi bakın, dörtten beşe sallıyorum. Bugün başladım daha oyuna. Sürekli gelişiyor. Herkesin böyle gemisi var. Millet taarruza gidiyor vesaire. Şurada gördüğünüz şeyler savaşma. Şunlar insan gönderebiliyorsunuz. Çıkar diyorsunuz, devriye görevi. Mesela bir tane maviye devriye gönderelim. Ama gönderirsem belki şunları yapamayabilirim. Bunlardan da bir tane göstereyim. Bir tane de şöyle mesela görev. Bende elli bir bin gücüm varmış. kırk iki bin güçlü diyor. Olası ödüllerde bunlar diyor. Amanda'nın istediği bir yan görev. Gir diyorum. Savaş diyorum. Hikaye tarafını bitirdikten sonra otomatik savaş diyorum. Başlıyor. Gördüğünüz gibi combat otomatik ilerliyor.
Great Hera.
Hatta yetenekleri de otomatik basıyorlar.
Let's get high tech.
İlk gördüğünüz karakterlerin yetenekleri biraz böyle animasyon falan giriyor komple.
Don't underestimate me.
I feel rev-
I never miss.
Yani fena değil. Ee, ama benim bu oyunda sevmediğim şeylerden bir tanesi buradaki combat olayı.
Let's get high tech.
Neden derseniz adamları tek tek yönetemiyorsunuz. Tur bazlı değil. Ee, geri dön diyeyim. Sonraki seviyeye de bakarak böyle sonuna kadar gidip burada Amanda'yı kurtarabiliyorsunuz. Ya da işte isteği varsa onu yapmış oluyorsunuz. Bu bu şekilde gidiyor. Bunları yaparsınız. Çok orada lafı uzatmayacağım. Burada bir sürü görev açıyor. Şunlar zorları bu arada. altmış altı bin zorlu gördüğünüz gibi. Ödülleri güzel ama gerçekten yapmak zor oluyor. Burada ana görevleri görebilirsiniz. Burada hedefleri size işte saçma sapan şeyler var. Bunları yaptığınız zaman topl-, topluyorsunuz. Yaşam alanını yedi yükselt falan demiş. Ee, başka ne var? Şurası arena. Meta Brawl dediği yer. Suçla mücadele ağı denen bir şey var. Burada bir tanesinde experience kazanıyorsunuz. Bir tanesinde şuradaki alaşımları kazanıyorsunuz. Burada kapsülleri, burada da çipleri kazanacağınız yeni bir yer. Burada son seviyeye kadar baskın yap derseniz bu gidebileceği yer son seviyeye kadar gidiyor mesela. Sallıyorum. Bastım. Hangi seviyeye kadar gittiyse orayı veriyor size. Daha sonrasında kalıyor. Ben şuranın buraları aslında girsem yapabilirim ama otomatik yapmak biraz daha kolay. Antrenman simülatörü. Buraya girebiliyorsunuz. Burada da daha fazla experience kazanmak için kullanıyorsunuz burayı. Ne kadar yüksekte bırakırsanız o kadar çok antrenman, e, experience'ı çıkarıyor size. Umbral Rift.
Hmm, bunun için bir oyuncu birliğine girmek lazım diyor. Ona daha girmediğim için gösteremiyorum onu. Burada da demin gönderdiğim şey var. Bu çatışmanın başlaması otuz saniye diyor. Ona geçtikten sonra bakacağız. Buradan yardım edebiliyorsunuz klandakilere. Başka burada söylemediğim bir şey var mı? Sandıklar geliyor. Tümünü al diyorsunuz. Alaşım ve dolar veriyor. Teklifleri, başlangıç tekliflerini gösterebilirim. Bir fikir vermesi açısından. Mesela buradaki Batman mitik karakter. Şöyle bakacak olursak.
I am vengeance.
Bruce Wayne. Eğer bunu alırsanız gördüğünüz gibi kırmızı yıldız bu full hali. E, bu karakteri size yetmiş beş T L'ye satıyor. İkinci gün bunu veriyor. Üçüncü günde bunları veriyor. Hepsini yetmiş beş T L'ye alabiliyorsunuz. Yani, e, başlangıç için güzel teklif. yetmiş beş T L öyle aman aman yüksek bir fiyat olmamasına rağmen. Hani diğer oyunlarla kıyaslıyorum. Diğer oyunlarda bir karakter almak beş yüz altı yüz lira daha fazlayı bile bulabiliyor. Özellikle Marvel ya da Star Wars'u düşünecek olursak. Burada biraz daha bir tık daha uygun gibi duruyor bunlar. Bunun dışında ekleyeceğim bir şey var mı? Oyunda daha bir sürü bir şey var aslında. The Bleed'de Superman çekmeye çalışıyoruz. Okey. Bunu geç. Miras'ta ne var? Şöyle ben de bakayım. Burası Battle Pass gibi düşünebilirsiniz. Oynadıkça aşağı doğru ödüller açılıyor. Bunları topluyorsunuz. Mağaza, envantere bakabiliriz. Envanterde sizin envanterinizde neler varsa hepsi gösteriliyor. Abi bir saniye burada bakalım. Oyuna yeni başlarsanız şu an bu kırmızı kutuları falan veriyor. Hoş geldin paketi. Bunları bir açalım bakalım. Dünya oluşturma parçası on tane verdi. Savaş odasını ona yükseltmem gerekiyormuş bunun için. Ödül seç diyor. Batman, Flash. Alabiliyor muyuz Batman'i? Bir seçelim bakalım.
You sent up a bat signal?
Aa vallahi alabiliyor musunuz? yetmiş beş T L vermekten kurtardı bu arada. Diğer paket, bunların hepsi başlangıç paketi. Girdiğiniz zaman direkt bunlara sahip olacaksınız siz de. Bunu söyleyebilirim. Bu da başlangıç paketi. Tank'ın kullanabileceği eşya, Healer'ın kullanabileceği eşya, çekiç, soğuk tabanca, koza tabancası. Şununla şunun arasında kaldım. Şunu alacağım sanırım. Kritik hasar falan diyor. Zaten çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Aman aman sonunda da bakalım, yine de alalım. Oo, burada da bayağı bir malzeme verdi. Şunu kullanamıyorum. Çünkü onuncu seviye olması gerekiyormuş vesaire. Bir de sol üstte bir şey gördüm. Bunlar ne ya? Meta Brawl mağazası falan filan. Tamam. Şimdi karakterlerimize biraz daha bakalım. Şimdi tank için aldığım için demin olayı.
Gücünde bayağı bir artışa sebep verdi. Ee, sebep oldu. Sebep verdi neyse. Hmm, bayağı bir kutu geldi. Acaba açalım bakalım. Bu şekilde karakterler atabiliyorlar. O bayağı bir şart da attı. Wonder Woman'a bayağı bir şart verdi. Seviye atlaması yeter mi?
I will gladly accept this task.
Yetmiyor. Yalnız Batman'in geldiği iyi oldu. Batman'i de geliştirmem lazım. Geliştirmek istemiyorsanız bile şöyle bir şey yapabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Mesela diyelim Batman geldi. Buraya geldim. Level Sync'e girdim. Şimdi buradan bir karakteri iptal et derim. Ha, hemen bekleme süresi aç, aç anasını satayım. Koyalım Batman'i. Gördüğünüz gibi Batman direkt kırk seviye oldu arkadaşlar. Ha bir de şu atama olaylarına girelim. Şimdi buradaki odaların hepsinin bir işlevi var demiştim ya. Odaların üretimleri içinde destek olacak karakterler var. Şimdi antrenman sahasına baktığımız zaman şimdi Batman gelmiş buraya mesela. Batman suçla mücadele yüzde otuz fazla verimlilik veriyor. Ee, başka Biolab'da mesela Batman yine yüzde yirmide. Wayne Çelik'te gördüğünüz gibi Batman yüzde otuz veriyor. Buraya, buralara atayabilirsiniz. Wayne çiplerini mesela Batman'i atayabiliriz. Buradan yüzde otuz getirebilir. Ee, bu tarz şeyler de neyse şöyle yapalım. Ee, daha kafanızı karıştırmayayım diye. Çünkü kendi kafamda karışacak yoksa. Burada bazı karakterler bazı odalarla uyumlu. O yüzden, e, atadığınız zaman üretimleri de arttırıyorlar arkadaşlar. yüzde on artıyor ama işte eğer odayla uyumluysa Wayne Çelik'te, Nalbant'ta mesela görüyorsunuz yüzde on beş veriyor. Efsa-, efsanevi bir karakter için. Mythic'se eğer Mythic'in normali yüzde yirmi veriyor. E, ama uyumlusu yüzde otuza kadar çıkarıyor. O yüzden mitik karakterleri olabildiğince atamanız çok önemli. Efsanevileri de doğru yere atamanız çok önemli. Öyle söyleyeyim. Bura tamamlanmış. Benim ana görevde, e, şurayı arttırmam gerekiyor ya. Başka türlü şey yapamayacağım. Bunu sizin için şöyle bir şey yapayım mı görmeniz için? Şunu verelim. Yeni mod falan açıldı. Bu önemli değil. Burada şeyi göstermeye çalışacağım. Hikaye modu var. onuncu bölüme geldim ben mesela şu an. onuncu bölümde size birçok şey isteyecek işte. Bunları yap, şunları yap. Zaten siz halletmiş oluyorsunuz genelde çoğunu. Ama birkaç şey zor oluyor. Mesela katil timsah dediği şey, Şurada. Katil timsah mesela elli bin gücü istiyor. Sende elli üç var. Dalalım mı? Bir deneyelim hadi. Nasıl olacak? Bu katil timsahı yenmemiz gerekiyor yani. Olay bu. Otomatik seçiyorum ve savaş diyorum. Yenebilir de yenemeyebilir de. Biraz sinerjiye de bağlı açıkçası.
Great Hera. Don't underestimate me!
I feel revived.
Mesela buradaki Batgirl aslında fena değil.
I never miss.
Ee, bayağı destekliyor. Ama heal atmasını isterseniz başka destek karakterleri almanız gerekebilir. Ama yeneceğim sanırım.
Great Hera.
Güzel. Şimdi yendikten sonra bakalım ödüllerimiz ne olacak? Burada bölümleri tamamlamak önemli çünkü ana hikaye orada dönüyor. Katil timsahı aldıktan sonra şunu da alalım. Okey, fena değil. Şimdi veri ihlali birinci seviye yap diyor. Suçla mücadele. Ha, şurası açıldı. Burada dediğim gibi bu çipleri fazladan alabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Yani genel anlamıyla oyun böyle arkadaşlar. Çoğu yerini gösterdiğimi düşünüyorum oyunun. Belki sizin kafanıza takılan yerleri de olabilir. Lütfen yorumlarda belirtin. Bu tarz oyunların da daha fazla gelmesini istiyorsanız inceleme tadında lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu da beğenin.
Great Hera. Don't under.
I feel revived.
I never miss.
Daha fazla bu şekilde oyun e, geldikçe tabii ki tanıtacağım. E, sevdiğim yerlerini anlattım aslında. Sevmediğim yerlerini de bahsettim ama şöyle diyecek olursam, bir şey diyecek olursam bu konuda, oyunun endgame'ini henüz göremedim.
Bow me.
Endgame'i iyi olur mu, tutar mı vesaire bilmiyorum. Ama çok fazla taktik barındırmadığı için oyunun endgame'ini ne kadar etkileyeceğini insanları bilmiyorum. O yüzden de oyun evet güzel çıktı bugün. Mağazada falan da birinci sırada onu gördüm. Ama zamanla düşebilir. Bu oyuna bir şeyler eklemeleri lazım. Eklemek derken oyunun altyapısı güzel. Fakat hani bir insanın şu kırmızı noktalara dokunması dışında yapacağı bir şey var mı? Orası birazcık sorguladığım nokta. Belki şey olursa eğer e, birazcık böyle klanların kendi aralarında yarışacağı falan bir şeyler koyarlarsa ki şu klanda yanlış görmediysem e, savaş var ama savaş daha çok e, işte N P C'lerle falan olan savaş. Hmm, belki farklı etkinlikler getirirlerse buraya oyun tutabilir ama dediğim gibi tutması için birazcık endgame e, etkinlikleri getirmeleri lazım buraya. Biraz da şey eklemeleri gerekiyor. Buralara biraz daha stratejik kontrol. Şu an tamamen full otomatik yani. E, ne yaparsanız yapın her şey full otomatik ilerliyor. O, o konu birazcık sıkıntı olabilir.
I am vengeance.
Batgirl, An ounce.
Bunun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Genel, genel olarak ama grafikleri şunlar bunlar hoş duruyor. Fena değil. Toplam elli tane şampiyon var. Titanları falan şöyle.
I like looking mysterious.
Baya güzel karakterler de var bu arada. Raven, Nightwing'ler falan filan.
I've got this. Robin is on it. I'm all over it. Red Robin is all over it.
Kırmızı Robin. Atom bizde var zaten.
I like looking mysterious. I am mysterious.
Bunlar tabii ki gelişecektir. Bu takımları da bakalım açtıkça daha da güzel olacaktır. Şimdilik benden bu kadar olsun. Eğer bunun, e, bu oyunun devamı gelmesini isterseniz dediğim gibi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ona göre ben de bu oyunla ilgili daha fazla video yapmış olurum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.